Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte koleksiyonumu inceleyeceğiz. İlk arabamız böyle otobüs şeklinde. İkinci arabamız Matchbox Tesla. Üçüncü arabamız Koenigsegg Germany. Dördüncü arabamız böyle garip bir araba. Beşinci arabamız böyle. McLaren'ı andırıyor ama McLaren değil. Altıncı araba Hot Wheels Tesla. Mustang. Nissan G T R en değerli arabalardan biri. Garip buza benziyor bu da. Gene değerli arabalardan biri. Bar serisinden bir araba. Bu da Jeep tarzı Ford. Bu da Matchbox'tan. Bu da Matchbox'tan gene Ford. Bu delici bir araba gibi bu. Traktör. Böyle. Böyle garip güzel bir araba. Bu da Ford. Bu timsah arabası gibi. Batman'ın arabası. Collector. En sevdiğim arabalardan biri Dodge. Paslanmış artık. Ama garip bir araba. Lucid Air. Dinozor arabası.
Böyle offroad arabası, yarış arabası, çöl yarış arabası gibi bir şey. Da bu T H arkadaşlar, Ford. Bu da gene Ford. Bu Mercedes'in Jeep'i. Çok garip bir araba. Gene Jeep. Gene bir tane Jeep var. Matchbox'tan bir araba. Böyle bir araba. Minik. Gene garip bir araba. Pembe bir araba. Gene Matchbox'tan. Metalik bir araba. Audi Quattro. Purple Page. Bu da Matchbox Opel Kadett. Bu da Matchbox Bentley. Bu da gene metalik. Bu da güzel bir araba gene. Garip bir araba da. Renk değiştirebilen araba. Aston Martin. Mazda. Volkswagen Jeep'i andırıyor. Batmobile. Mazda R X üç. Renk değiştirebilen araba. Bu da Nissan üç yüz elli Z Custom. Pişti arabasına benziyor. Honda Civic. Altın bir araba. İşte pişti arabası. Bu da bar arabasını andırıyor ama değil. Yani gene McLaren'ı andıran bir araba daha.
Chevy. Çok garip bir araba. Renk değiştirebilen bir araba. Audi. Avant. Lotus. Taksi. Ford Focus. Jeep. mister Beast'in arabasını andıran bir araba. Arka tekerlekleri başka bir alemde olan araba. Soflats arabasına benzeyen bir araba. Karavan. Porsche dokuz yüz on bir. Bisikletli araba. B M W M üç. Ford. Garip bir araba. At. Acura N X. N X. Volvo. Çok detaylı bir araba. Böyle bir araba. Fiyat beş yüze. Bu da T H. Bu da Matchbox. Jeep. Tren. Mario Go-Kart. Mazda Repu. Camaro. Chevy. Bu da gene Acura doksan N X. Bu da Matchbox Subaru. Mazda Miata. Bu da güzel bir araç. Polis aracı. Mini Cooper'ı andırıyor ama değil.
Corvette. Da beyaz garip bir araba. Batman garip modellerinden. Bu da Audi. Bu da ekmek kızartma arabası. Videomu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Video bitmiştir.